Arkadaşlar merhaba. Ee, diğer derslerimizde en son ledlerle uğraşıyorduk. Bugün biraz daha ledlerle devam edeceğiz. Yalnız yapacağımız yazılım biraz daha güzel, profesyonel, piyasada kullanılan bir yazılım olacak. Arkadaşlar gene bağlantımız aynı. sekiz tane ledimiz var. Hangi portumuzda? B portumuzda. Ee, bu sekiz tane ledle böyle sırayla giden değil de çeşitli farklı simülasyonlar yapacağız. Burada arkadaşlar ek bir bilgi vereyim. Ee, çok yerde buna rastlamazsınız. Bakın e, on sekiz F kırk beş ellinin on bir bacağı V D D. Yani bunu artıya bağlıyorduk hatırlarsanız. on ikiye eksiye bağlıyorduk V S S. O S C bir, O S C iki bunu da kristale bağlıyorduk. Bakın şurada otuz birde V S S yazıyor. Yani aslında bu da eksi. otuz ikide V D D yazıyor. Bu da artı. Yani ben beslemeyi buradan da yapabilirim. Buradan da yapabilirim. Peki adamlar neden bir ve bir de buraya koymuş iki, iki tane besleme ucu koymuş? Arkadaşlar şundan dolayı. Bakın biz burada sekiz tane L E D'i şu bacaklardan sürdüğümüz zaman e, bizim mikrodenetleyicinin vereceği e, akım arkadaşlar belli bir dereceye kadar, yani toplamda iki yüz miliampere kadar akım verebiliyor. Eğer siz her bacak yaklaşık yirmi yirmi beş miliamper akım veriyor. Eğer siz sadece artı ve eksiği buradan verirseniz arkadaşlar bu sekiz tane L E D'i üç yüz otuz ohm bir dirençle yeşil L E D kullanıyoruz. Bakın burada çalıştıramayacaksınız. Videoda da göstereceğim. Ee, sistemimiz reset atacak. Yani neden reset atacak? Çünkü yeterli gerilimi bulamıyor. Bunun iki tane çözümü var arkadaşlar. Bir tanesi beslemeye e, kondansatör atmak. Besleme dediğimiz arkadaşlar şu. Hemen sistemimizde gösterelim. Evet. Şuradan göstereyim arkadaşlar. Bunun çözümü arkadaşlar artı ve eksi arasında, yani şuraya bir tane eksi buraya gelecek, artı buraya gelecek. Ee, üç yüz otuz mikrofarad kutuplu bir kondansatör bağlayabilirsiniz şuraya. Diğer bir çözüm arkadaşlar, bağlantılar yaparken bağlantılar yaparken ee, yani size tavsiyem bunu her zaman yapın. Buradaki V D D ve V S S'yi artıya eksiye bağladığınız gibi bakın şurada da bir tane V D D V S S var bak. Şu V D D ucumuz var. Bu da nereye gidecek? Artıya gidecek. Şurada V S S ucumuz var. Bunu da eksiye bağlamanız lazım. Eğer bunu yapmazsanız arkadaşlar bizim pikimiz reset atacak. Reset yiyecek. Birazdan reset nasıl yiyor onu da size göstereceğim. Bunu kaydet diyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar yazılımımıza geçelim. Ee, hemen kod kısmımızı ayarlarını yapalım.
Evet. For, tris B tris B eşittir sıfır B bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ne yaptım? Ee, port B bütün uçlar bütün uçlar çıkış olarak ayarladım. Yani buradan bize enerji verecek. Bu enerji arkadaşlar sıfır volt olabilir, beş volt olabilir. Şöyle de yazalım. sıfır volt veya beş volt. İkisini de verebilir arkadaşlar. Sonra port B eşittir sıfır B bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bütün portlardan arkadaşlar sıfır volt gönderdim ki ledler sönsün. Port B bütün uçlardan sıfır volt gönder. Evet, bunu da yaptık. Arkadaşlar ee, şu komutu hatırlıyoruz. Adcom bir eşittir sıfır çarpı sıfır F. Burada ne yaptım? Ee, analog analog uçları analog uçları dijitale dönüştürdüm. Yani ben diyorum ki pike e, şurada bizim <clears throat> analog giriş uçlarımız var bakın arkadaşlar. A N sıfır, A N bir. Bunlarla biz voltaj ölçüyoruz veya sensörlerden gelen voltajlara bakıyoruz. Ben diyorum ki bunları kullanmayacağım. Ben neyi kullanacağım? Sadece şu değerleri kullanacağım. Ee, işte şurada da var mesela. A N on diye, A N on iki diye, A N on bir işte gidiyor böyle. Ben diyorum ki bunları kullanmayacağım. Ben sadece şu e, portları kullanacağım. Bu o. İleride register'da bunu size göstereceğim. C M con eşittir sıfır çarpı sıfır yedi. Arkadaşlar bu da PIC'in içinde bulunan komparatör karşılaştırıcılar var. Onları kapatıyor. Karşılaştırıcıları kapatıyorum. Bunları her zaman yazın arkadaşlar. Sonra kod kısmına geldik. Sonsuz döngü açıyorum. While bir parantezi açıyorum ve kapatıyorum. Buraya kodumuzu yazacağız. Şimdi ben ne yapacağım? Önce onu söyleyeyim arkadaşlar. Şunu yapacağım. Ledlerin tamamını yakacağım, söndüreceğim. Yakacağım, söndüreceğim. Ve bu işlemi üç kere yapacağım. Şimdi arkadaşlar while, bakın bu işlemi sonsuz defa yapıyor. Ben ledleri yakıp söndürme işini üç defa yapacağım. Yani birinci simülasyon olarak bu işi üç defa yapacağım. İşte eğer böyle e, sayı adedinde işlem yapacaksanız for diye bir döngümüz var arkadaşlar. Bunu kullanıyorsunuz. For i eşittir sıfırdan başla, i küçüktür dörde kadar. E, Noktalı virgül i artı artı. Şöyle söyleyeyim. Buradaki satır şu, anlamı şu. İ değerine sıfırı gönder. Sonra i bak dörtten küçük mü? Evet, küçükse i değerini bir arttır ve aşağıdaki işlemi yap. Buraya yapmak istediğiniz işlemi yazacaksınız arkadaşlar. Şöyle bunu göze güzel gelsin diye şöyle ayırıyorum. For'un kullanımı bu şekildedir arkadaşlar. For döngüsünün kullanımı. Şuraya yapacağınız işlemi yaparsınız. Bu sıfırdan başlayacak. Sıfırda bir, iki, üç. Yani dört kere arkadaşlar şurada yapacağınız kodu yapar. Açıklamasını yazalım. Ee, dört defa dört defa yazılacak kodu çalıştırır. Evet. Yani şuraya ne yazarsanız arkadaşlar bu bu işe yarar. Yani for'un kullanım amacı odur. İsterseniz bundan bir tane daha kopyalayalım. Şuraya yapıştıralım. Burada da diyelim ki i küçüktür. Mesela üç diyelim. Bu da arkadaşlar şuraya yazacağımız kodu, bakın i sıfırdan başlayacak. sıfırda yapacak. birde yapacak. ikide yapacak. üç olunca i üçten küçük olmadığı için buraya girmeyecek. Dolayısıyla çıkacak. Burada da kaç kere yapmış olacak bunu? üç defa yapacak. Şuradaki i plus plus dediğimiz arkadaşlar her seferinde i'yi bir artırıyor. I plus plus'ın anlamı o. İ'yi birer birer artır. Zaten birer birer arttırdığı için şurayı dört kere, burayı üç kere yapmış olacak. Peki ben ne yapayım dört kere? Diyorum ki port B eşittir sıfır B. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hepsini yak. Tamam. Sonra gecikme koy. Ee, ne olsun gecikmemiz? bin milisaniye. Tamam. Sonra hepsini söndür. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tabi söndürdüğünüzü görebilmeniz için buraya da bir tane ne koymamız lazım? Gecikme koymamız lazım. Evet, bu bin milisaniye biraz fazla arkadaşlar. Bunları beş yüz yapalım. Şimdi burada da arkadaşlar üç kere ne olsun? Başka bir işlem yapayım. Ne yapayım? Mesela bunu kopyalayayım. Aynısını buraya yapıştırıyorum. Burada da şunu yapayım arkadaşlar. Şöyle buradan göstereyim. Şu dörtlü yansın, sönsün. Şu dörtlü yansın, sönsün. Yani sağ dört, sol dört. Polis çakarı gibi bir şey yapalım. Mesela önce şunları söndüreyim. bir, iki, üç, dört. Diğer tarafta da şunları yakayım. Pardon. Şunları yakayım.
Sağ dört, sol dört. Şimdi build yapacağım. Bir tane hata almamız lazım. Evet, bakın diyor ki i diyor bana diyor tanımlamadım diyor. İ ne diyor yani? Buradaki i ne anlama geliyor? Bu i'yi arkadaşlar tanımlamamız lazım. Yani bu e, tam sayı mı, ondalıklı sayı mı, nasıl bir sayı? Bunu da arkadaşlar şuradan help'e geliyorum. Şurada integer, evet. Burada arkadaşlar kullanacağınız sayıya göre başına şunları yazmanız gerekiyor. Mesela kullanacağınız bir rakam değil de bir karakterse, A karakteri, B karakteri, C karakteri ise bakın şöyle e, char diye tanımlamanız lazım başına. İşte e, kullanacağınız eksi yüz yirmi sekiz ile artı yüz yirmi yedi arasındaysa signed yani işaretli, işareti var demek. Yani artı veya eksi işareti var. Char diye tanımlamanız lazım. İşte kullanacağınız eksi yüz yirmi yedi artı yüz yirmi yedi arasında fakat tam sayı şey değil, karakter değilse e, short signed short int diye tanımlamanız lazım. E, kullanacağınız atıyorum otuz iki bin eksi otuz iki bin artı otuz iki bin ise büyük bir şeyse bunu yazmanız lazım. Çok büyük bir sayıysa işte şunları yazmanız lazım gibi gibi gidiyor. Benim kullanacağım i, gördüğünüz gibi arkadaşlar i'nin aldığı burada değerler ne? Bakın i ne oluyor? Ee, i ne oluyor önce? sıfır oluyor. Sonra bir oluyor. Sonra iki oluyor. Sonra üç oluyor. Dolayısıyla sıfırdan üçe kadar bir değer. Ben hangisini kullanırsam burada daha mantıklı olur? Gördüğünüz gibi şunu kullanabilirim. Çünkü benim i'm sıfırdan başlıyor. üçe kadar gidiyor. Bunun şeyi nedir? Unsigned short int. Geliyorum şuraya en üstte. I unsigned short i. Buraya int de yazarsanız olur, i yazmasanız olur arkadaşlar. Eşittir sıfır diyorum. Yani ilk olarak da i'yi sıfır olarak atıyorum burada. Build diyorum. Şimdi gördüğünüz gibi buradaki benim e, şurada verilen hata gitti. Evet. Şu an iki tane simülasyon yaptım. Gelelim arkadaşlar kodumuza. Yükleyelim. Evet. Bir kere yandı söndü. İki kere. Bunu dört kere yapacak. Diğerinde üç kere yapacak. Bakın bir, iki. Evet. Sonra başa dönüyor. Şimdi isterseniz bir tane daha güzel bir simülasyon yapalım. Başka bir şey. Bunu da arkadaşlar dört kere yapsın. O da şu.
Ee, sağdan ledler yanarak gelsin ve soldan yanarak gelsin. bir, iki, üç, dört. Siliyorum burayı. Şu ikisini yakıyorum. Şimdi burayı kopyalıyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Sonra şu ikisini yakıyorum arkadaşlar. Burayı kopyalıyorum. Sonra şu ikisini yakıyorum. Burayı tekrar kopyalıyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Şimdi en son bu ikisini yakıyorum. Evet, isterseniz hepsi yandıktan sonra da şurada hepsini de söndürebilirsiniz. Yani en baştan yandığını görmek için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hepsi söndükten sonra isterseniz bir beş yüz milisaniyede gecikme verelim. Evet, build diyelim arkadaşlar. Çıktığımıza bakalım. Burada durdur, başlat yapıyorsunuz. Program kendi alıyor. Evet. Gördüğünüz gibi beş yüz milisaniye aralığında bunu dört kere yaptı. Bunu üç kere yapacak. Sonra şuradan başlayacak. Ortada birleşecek. beş üç yüz milisaniyelerle. Bunu da arkadaşlar dört kere yapacak. En son sönüyor. Sonra tekrar geliyor. Biz bunu biraz daha güzel bir şey istiyorsak arkadaşlar bakın ne yapıyorum. Şuradaki zamanı kısıyorum. Bakın şimdi e, sokaklarda gördüğünüz simülasyonlar bu zamanlarla oynanarak çok tatlı, göze hoş gelen e, simülasyonlar yapabilirsiniz. Evet, zamanları kıstım şu an arkadaşlar. Bakın şimdi simülasyonumuz daha güzel gözükecek. Böyle bir bekleme şeyini çok fazla şey yapmayacaksınız. Evet, bakalım. Bakın. Burada zamanlarla oynayarak arkadaşlar daha güzel bir şeyler yapabilirsiniz. Burada arkadaşlar şuna dikkat ediyorsunuz bakın. En başta söylediğim gibi otuz birinci bacak R S S ucu, bunu da eksiye veriyorsunuz. Eğitim setinde. otuz iki V D D ucunu bunu da artıya veriyorsunuz. Bunun nedenini size söyledim. Evet, bugün arkadaşlar ne gördük? Kısaca şöyle bir toparlayalım. For döngüsünü gördük. For döngüsünün içinde simülasyonlar yaptık. Ee, şurada Adcon bir, bunun ne işe yaradığını söyledim. İleride daha anlatacağız. C M Con'u söyledim. Bir de arkadaşlar değişken tanımlamayı gördük.
Şimdi isterseniz eğitim setine kodumuzu yükleyelim. Ne yapıyoruz? Hemen eğitim setine geliyorum. İsterseniz bağlantıları da hızlı bir şekilde anlatayım. Arkadaşlar bağlantılarda e, hemen söyleyeyim. Buradaki buradaki e, V D D ucumuz artıya, V S S ucumuz eksiye, O S C bir ve O S C iki dört megahertzlik kristalin şu bacaklarına bağlanıyor. Sonra arkadaşlar şurada da bakın bir V S S var. V S S ucu eksiye, V D D ucu artıya bağlıyoruz. Yani hem buradan besleme hem buradan besleme veriyoruz. Niye? Çünkü biz burada sekiz tane L E D'i buradan pikten sürdüğümüz için pikimiz arkadaşlar reset yiyecek. İsterseniz bunu e, reset nasıl yiyor pik onu da göstermiş olayım. Bu da size bir tecrübe olsun. Buradaki V S S ve V D D'yi vermeyeceğim. Dolayısıyla pikten yetersiz e, pik yetersiz pikten akım çekilecek fakat pik bu akımı vermedi, yetersiz kalacak. Bu yetersizliğe düşünce kendini resete atacak. Bunu da görmüş olun. Ne yapacağım? Şuradakileri bağlamayacağım öncelikle. L E D'leri zaten biliyorsunuz. Ee, buradan B sıfır şuraya, B bir, B iki böyle sırayla gidiyor. En sonunda arkadaşlar şuradaki L eksi B eksi ucunu nereye bağlıyorduk? Şuraya bağlıyoruz. Kodumuzu yükleyelim. Kodu yüklemek için şuraya U S B takıyoruz. Ve buradan reset butonuna bastığımızda bakın şuradaki bağlantı geliyor. on saniye içinde bağlanmazsak bakın gitti. Tekrar reset'e basıyorum ve geldi. Connect diyorum. Browse diyorum. Arkadaşlar bunu yüklemeden önce bu bağlı kalsın. Şurada bir şey göstereyim size. Şunu kapatalım. Ee, proje edit diyorsunuz. Şuradaki kristalimiz dört olduğuna emin oluyorsunuz. Buradaki arkadaşlar H S dediği hızlı speed osilatörü X T'ye seçiyorsunuz. Bu bir, iki. Şunlar disable disable. Brown out reset var arkadaşlar. Bu e, elektrik düşmelerinde pike reset attırır. Bunu da disable yapıyorsunuz. Evet. OK diyorsunuz. Tekrar bir build yapıyorsunuz. Yeni kodu oluştursun diye. Evet. Bu ayarları yaptıktan sonra arkadaşlar tekrar buraya geliyorsunuz. Zaten benim pikim şu an bağlı. Browse X diyorum. Ders beşi seçtim. OK dedim. Begin upload dedim. Yükledi. Evet. Kendiliğinden şu an şey yapacak. Bağlantıyı kesecek. Şimdi gelin setimize bir bakalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, simülasyonumuz çalışıyor. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın şurada e, şöyle kameramı alayım. Bakın şurada herhangi bir reset yeme yok. Şimdi şuradaki besleme bacaklarını çıkarıyorum. Bakın şurada besleme bacağımız var. İkinci bir besleme bacağımız var. Bunlar buradan geliyor. Şöyle gördüğünüz gibi artıya, şu da şu kahverengi de şu kahverengi de şöyle göstereyim. Eksiye gidiyor. Bunları söküyorum arkadaşlar. İkisini de söktüm. Yazılımımız gitti. Peki ne oluyor? Ekrana gelin. Bakın ekranda ne görüyorsunuz? Evet. Ekranda bakın reset yiyor. Bakın sürekli pikimiz reset yiyor. Kendi kendini resetliyor ve şu an yazılımımız gitti. Bakın bunları tekrar takıyorum. Evet. Bunları tekrar takıyorum. Şunu eksiye. Şunu da artıya takıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi bakın sistem çalışmaya başladı. Ve artık şuradan reset yemediğini pikin görebiliyorsunuz. İşte arkadaşlar şu iki ucu, bakın ayrıyeten şu iki ucu artı ve eksiye bağlamanız gerekiyor. Çünkü pik yetersiz akım verdiği zaman, yani üzerinden fazla akım çekildiği zaman kendini resete atıyor. Bu da size ek bir bilgi olsun. Hepinize iyi günler dilerim.